Her yeri su basmış, buranın hali ne böyle?
Mahkumlar boğulacak Borry.
Boğulursa boğulsunlar, çok da umurumdaydı. Ha ha ha.
Bu da biri gibi manyak çıktı. Neyse ben şu kıskaçlarımı bir törpüleyeyim. Buraya da nasıl geldim bilmiyorum ki.
Vallahi bitmiyor ya. Gerçekten bitmiyor. Beni yine hapishaneye atmışlar. Vallahi ne istiyorlar gerçekten ben de bilmiyorum. Burası Barry'nin hapishanesine benziyor ama her yeri su basmış ya. Nasıl olmuş anlamadım. Bu arada Barry değil de Barry'nin kardeşi Borry buradaymış. Tabii artık karşıma çıkamıyor korkudan. Onu mahvedeceğimi biliyor. Ama bence ben buradan da kaçarım. Ayrıca kaçmam da lazım çünkü sular yükseliyor baksanıza. Hadi o zaman artık hızlıca videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Vallahi burada su bitkileri bile çıkmaya başlamış. Ne zamandan beri böyleyse. Neyse hadi geçelim şuradan. Oo, burada bir tane daha mahkum var. Kanki ne yapıyorsun? Acaba bunu da mı götürsem ya? Merhaba, benimle beraber buradan kaçmak ister misin? Oğlum ne dedim sanki hemen bana saldırıyor ya. Buradan çıkacaktım, bunu da götürecektim. Ne yapıyorsan yap be, boğul buradaki suların içinde. Ayrıca Borry de seni mahveder. Oğlum. Oğlum baba ne böyle? Küçücük su birikintisinin içinde yüzüyordum, gördünüz mü? Az kalsın boğuluyordum. Neyse hızlı hızlı çıkalım şuradan. Havalandırmaya doğru gidiyoruz. Yukarıya çıktık. Buradaki vent kapağını da açtım. Tamamdır. Şimdi havalandırmadan kaçacağız. Tabii buraları adım gibi ezberlemiştim de. Sanırım birazcık daha farklı görünüyor. Neyse biz yine de hallederiz. Sadece boruların üstünden falan geçeceğim işte. Şöyle atlayalım hızlıca. Şuradan da atlayalım. Hadi kankiler bekleme yapmayın. Hızlı hızlı geçsenize. Burada bir tane parkur var. Düğmeye basıyoruz. Açıldı. Şöyle dikkatlice geçelim. Anam gördünüz mü? Köpek balığı bile var burada. O zaman köpek balığıyla şöyle bir hatıram olmasın mı ya? Tamamdır köpek balığı kardeş. Hadi görüşürüz. Teşekkür ettim. Bu fotoğrafı gidip odama astıracağım valla. Çok güzel çıktım kesin. Neyse şimdi yolumuza devam edelim. Burada yine bir tane vent girişi var. Açtık, aşağıya atladık. Anam! Oğlum şu Borry'nin yanına çıktık ya. Sanırım düğmeye basıp merdivenlerden yukarıya çıkacağız. Tamamdır, plan anlaşıldı. Şimdi koşuyorum. Allah geliyor, fark etti beni, fark etti. Basıyorum. Anam basılmadı. Niye basılmadı? Vallahi oyun bozuk ya. Şu alttan kaçayım. Ne oldu? Merdivenin altına giremiyor mu? Allah geliyor yine. Bastım. Basamadım. Gelmesene be manyak Borry. Barry'yi çağırsana. Ona da gününü gösteririm. Sana da.
Yo, kaçamadım ya. Yani kaçacaktım da düğmeye basamadım ki. Tamam, şimdi daha dikkatli olacağım. Düğmeye tek seferde basmam lazım. Yoksa yine yakalanabilirim. Tamam bastım bu sefer. Allah, kıl payı kaçtım. Vallahi kıl payı. Hızlıca çıkalım şu merdivenlerden. Tamamdır, çıkıyorum. Ne oldu? Gelemiyor musun buraya? Tipsiz göbüşlü seni. Gerçi bunda Barry'deki gibi göbüş yok ama hepsi birbirine benziyor. Neyse, şu ok işaretlerini takip edip çıkalım hemen buradan. Sanırım yine bir tane vente gireceğiz. Hadi kanki hadi çabuk ol ya. Arkadan Borry kovalıyor, görmüyor musun? Tamamdır, kaçtık arkadaşlar. Şimdi şuradaki parkurdan devam ediyoruz. Aşağıda lavlar, yukarıda sular. Ben nasıl bir yere düştüm vallahi anlamadım. Galiba burası da açık tuvalet. Yani umuma açık tuvalet mi ne, öyle bir şey diyorlardı herhalde. Herkesin içinde de nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Neyse, konumuz bu değil şu anda. Şöyle atlayalım hızlıca. Buralardan da geçtik. Vallahi çocuk oyuncağı ya, baksanıza tek seferde geçiyorum her yeri. Şuradan da atlayalım. Ama bu burası birazcık sıcak olmaya başladı ya. Bunaldım ben galiba. Neyse, sıkıntı yok. Az kaldı bence. Şuralardan da atlıyoruz. Şuradan da atladım. Tamamdır, lavların sonuna geldik. Şimdi bıçaklı parkurlar var galiba. Şöyle dikkatlice atlayalım. Bunların altında diken oluyordu. Ok işareti bu tarafa gösteriyor. Buralardan da geçelim. Oğlum lavlar hala bitmemiş ya. Ama şimdi bitti galiba. Bitti de lazerler başladı. Neyse, her türlü geçeriz biz bu lazerleri. Ok işareti sol tarafa gösteriyor. Burada da lazerler var. Dikkatli bir şekilde geçelim. Şimdi şu merdivenden yukarıya doğru çıkıyoruz. Artık çıkışa ulaşmak istiyorum ya. Nerede olduğuma dair hiçbir fikrim yok. Anam, o nereden çıktı? Mahkumlardan birisi galiba. Ama Borry'nin tarafında olabilir. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Oğlum ellerinde kelepçeli gelmesene be manyak. Aldım anahtarı, kapıyı açmam lazım. Gelmesene üstüme. Oh be. Son anda kurtuldum ha. Deli midir nedir ya? Borry hepsini üstüme salmış. Ama ben ona gününü göstereceğim. Barry galiba ona neler yaptığımı anlatmamış. O yüzden Borry de yaşayacak hepsini. Bu ne oğlum, merdiven üstüne merdiven ya. Tamam, çıktık merdivenleri, şimdi kutulardan çıkıyoruz. Oo, zipline koymuşlar. Değişik değişik parkurlar var arkadaşlar. Bu Barry'nin hapishanesine hiç benzemiyor ya. Yani birazcık benziyor işte. Neyse, şu lazerlerden de atladık. Şimdi geldik hızlı parkura. Enerji içeceğimizi içtik. Vallahi deli gibiyim şu anda. Hızlı hızlı koşalım bakalım. Oh, atlıyoruz şöyle. Bu da kolay bir parkur gibi görünüyor. Şuradan da atladık. Anam. Oğlum bunların arası boşlukta ama aşağıya düşmedim, gördünüz mü? Sanırım çok hızlı olduğum için. Tamamdır, şuradan da atladık. Aa, vallahi da kapıyı gördüm. Çok hızlı geldik ya.
Hızlı parkur olduğu için olabilir tabi. Çıkalım merdivenden yukarıya. Yine bir tane vente giriyoruz. Sanırım yine havalandırmadayız. Ama bu havalandırma bozulmuş. Vallahi benim işime gelir. Hızlı hızlı geçtik burayı da. Şöyle çıkalım tekrardan yukarıya. Boruların olduğu yere geldik. Ya nereye gidiyorum vallahi hiçbir fikrim yok. Belki de yanlış gidiyor bile olabilirim yani. Buradan da atladık. Yine lazer engelleri var. Lazerleri de geçiyoruz. Vent falan yok mu? Aha, vent var. Buradan aşağıya. Aha, çıktım. Yine hapishanenin içindeyim ama sanırım çıkışa yaklaştım arkadaşlar. Şöyle yeşillerin üstünden atladık. Burada da mavi olanlar var. Oğlum hiç zıplamadan dümdüz geçebiliyorum. Vallahi çok basit. Lazer var burada da. Bunlara da dikkat edelim. Bir aşağı iniyoruz. Bir yukarı çıkıyoruz. Nasıl bir yer burası? Vallahi anlamadım. Ok işareti burayı gösteriyor. Buradan sağ sol yapıyoruz. Buradan da sol yapıyoruz. Vallahi başım döndü ya. Heh, geldik sonunda. Aha. Oğlum yemekhanedeyiz ama burada birisi var. Kesin Borry'nin tayfasındandır. Anam geliyor, hem de elinde tavayla kovalıyor. Yanlış yere döndük. Tamam ablacığım bir sakin ol ya. Kimse yemeklerine falan dokunmuyor yani. Tamam hızlı hızlı kaçıyorum. Anahtar var şurada. Anahtarı alıp hızlı hızlı devam edeceğim. Tamamdır aldım. Abla sen de ne hızlı koşuyormuşsun ya. Koşu yarışlarına falan mı katıldın? Neyse sıkıntı yok. Tamam geldik, açıyorum kilidi. Geliyor mu? Oğlum bu taraftayım. Ablacığım beni kovalayacaksın. Ya bunların hepsi kafayı yemiş ya. Duvara doğru koşuyor, gördünüz mü? Yine bir tane trambolin koymuşlar. Buradan yukarıya çıkacağım da oğlum bunda zıplamak çok zevkliymiş ya. Neyse şuradan bir kaçalım da trambolinde oynarım sonra. Ok işaretleri yine yukarıyı gösteriyor. Lazer engelleri. Sanırım çıkışa yaklaştık arkadaşlar. Çünkü bayağı bir yukarıya çıkıyoruz şu anda. Şu lazerlere dikkat edelim. Son iki tane engel kaldı. Bunu da geçtik. Bir tane kaldı. Borry şimdi kesin beni bulamadı diye çıldırıyordur ha. Hop tamam da burayı da geçtik. Şimdi lazerler var, onları da geçtik. Ya bu nereden çıktı? Bittin sen oğlum. Neredeyim ben? Her yer su içinde hala. Ama sanırım kaçmayı başardık arkadaşlar. İşte açık hava. Vallahi oksijen almayalı bayağı bir olmuş diyor. Sanırım bu kapıdan çıkıp eve gideceğim. Anahtarını da yanına koymuşlar zaten. Açalım bakalım. Ne? Nasıl yani? Ventten gitmek yerine bu kapıyı açsaydım. Zaten kaçıyormuşum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.